Birlikte tatil valizi hazırlıyoruz. Şöyle bir plaj çantam var. Bunun içine sahilde kullanacağım her şeyi koyacağım. Gözlükleri hiçbir arkadaşım benimle birlikte takmıyor ucube göründüğü iddiasıyla. Ama ben yine götüreceğim. Olmazsa olmazımız güneş kremi olarak da Vivify'ın yeni bir güneş kremi çıktı. Bunu götüreceğim. Geçen yaz benim saç diplerim güneşten yandı. O yüzden U V korumalı bir saç spreyi alıyorum. Glowtions'ın. Denizden çıktıktan sonra saçlarım daha kıvır kıvır olsun diye iki tane bukle belirginleştirici alıyorum. Şimdi geldik en eğlenceli kısma. Böyle krem tonlarında bir bikinim var. Bunu koyuyorum. Krem bikininin altına da değişiklik olur diye böyle kahve tonlarında bir bikini aldım. Bunu koyuyorum. Bir de kırmızı bikinim var. Bunu da alıyorum yanıma. Normalde başka bikini koymayacaktım ama seçenek olsun diye bir de bu bikinimi alacağım. Şöyle sandaletlerim var. Bunları da böyle poşete koyuyorum. Bunu aldığımdan beri hiç giymedim çünkü aşırı derecede iç gösteriyor. Ama böyle sahile inerken falan bikini üstüne giyerim diye bunu da alacağım. Plaj giyimine geri döndüm. Böyle bir gömlek alıyorum. Üstüme alırım denizden çıktıktan sonra diye. Deniz kısmını hallettik. Şimdi normal kıyafetlere geçiyorum.